Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hayırlı olsun yeni oyunumuz. Nasıl oyun olduğunu bir görelim. Bir yeni oyun diyerek başlayabiliriz. Let's go. Seviyeni belirle. Her yeteneğe en çok 3 puan verebiliyoruz. Karizma, sevgi, şans. Şansı bak 5 tane şeye verebiliyorum. Şans iyidir abi. Şansı 2 veriyorum. Bilgiliğe 2 veriyorum. Karizmalıya da 1 veriyorum. Sizce? Güzel oldu mu bu olay? Hepsini 3 mü yapayım? Hepsini 3 yapamam. 5 tane hakkım var. 5 hakkımı adın ne? Tamam. Bu abi. Tamam böyle deneyelim abi. Ne olursa olur. Başla. Başladık abi. Rehber tüyosu. Sabah oldu, çalışma günün başlıyor. Oyunun bu aşamasında yeni bir dükkana taşınmak, çalışanları işe almak veya işten kovmak, yeteneklerini arttırmak ve eşyaların üzerinde değişiklik yapmak gibi eylemlerde bulunabilirsin. Dükkanı açtığında ertesi sabaha kadar bunları bir daha yapamayacağını unutma. Kiralık dükkan. Kiralık çöplük cenneti. Kiralık çöplük cenneti diye bir yere mi alalım? Alalım mı arkadaşlar bunu? Dur bakalım başka ne var? Beyin yıkayıcı iş arıyor. Bu arkadaşı işe alalım mı? Dur onlara en son. İlk önce bir dükkan alalım abi. Kiralık çöplük cenneti alıyoruz. Nasıl? Çok iyi değil mi abi? Çok çok efsane bir yere benziyor ya. 10.000 dolarım var. Arkadaşlar. 10.000 dolar. Bu kısım eşyaları görüntüleyebilirmişim. Evet. Burada bizim eşyalarımız var. Bak 2000 doları satabiliyoruz. Bunları satacağız abi. Bakkalda ikinci el satışları. İşe alınmış şeye benzeme. Rehber tüyosu. Sonra dükkan hakkında detaylı bilgiler alabilirsin. Rehber tüyosu. Bir sürü rehber tüyosu veriyor abi. Kiralar de taşın. Reklamcı iş aranıyor. Reklamcı iş arıyor. Twerk Stoch iş arıyor. Twig. Twig Stoch. Reklamcı reklam kampanyalarını düzenleyerek dükkana daha fazla müşteri çeker. Aldım abi. Ne olduğunu bilmiyorum ama birazdan göreceğiz. Beyin yıkayıcı iş arıyor. Oyunu bilen var mı? Oyunu bilenler bana anlatabilir abi. Beyaz Saray mı var? Beyaz Saray'a da mı yerleşebilirim? Ulan 10.000 dolara Beyaz Saray'a yerleşemem herhalde. Al abi, çok iş yeri. Aldım abi, size inandım, aldım. Başka bir şey yok galiba. Dükkanımızı açıyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hakkında bilgi alabilir veya masadaki eşya dokunarak müşterinin almak veya satmak istediği eşya hakkında bilgi edinebilirsin. Tamam. Aç gözlü soru işareti soru işareti. Ha, bunları bak sezemiyoruz. Ne olduğunu göremiyoruz abi bu kadının. Bize para var. Amerikan futbol kaskı. Durum çok kötü. Nadirlik sıra dışı. Tahmini 200 dolar. Bekliyorum.
Alalım mı bunu? Durumu çok kötüymüş abi. Tahmini 200 dolar. Şimdi arkadaşlar bunlar bize eşya satmaya çalışıyor. Biz ucuz fiyata bunları alıp daha pahalıya millete kakalamaya çalışıyoruz. Anladınız mı? Almayayım değil mi? Daha sonra bir bakarım. Sonra diye. Sonra gel ya. Şimdi bana ne satıyor? Adım Serena Basir. Bir şey satmaya geldim. Kesin almak isteyeceksin. Bir saat. Sıra dışı. Çok kötü 610 dolar. Çok kötü lan bu. Sonra diyelim. Rehber tüyosu. Bir normal müşteri değil. Bu gibi karşılaşmalarda vereceğin kararlar oyunun kaderini büyük ölçüde etkileyebilir. Ayrıca ancak bazı şartları karşıladığında açabileceğin gizli seçeneklerde olduğunu unutma diyor. Ha. Vay be, demek biri bu barakayı satın aldı. Tanıştığıma memnun oldum. Ben yandaki ikinci el dükkanının sahibiyim. Daha çok açık konuşacaksak şehirdeki en iyi ikinci el dükkanının. Yandaki mi? Evet, benim tam yanımda olduğumu bilmeden buraya ikinci el dükkanı mı açtın gerçekten? Ha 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 ha. Şimdi kendini batmış bil. He, sen bittin oğlum sen. Senden daha çok kazanacağım lan. Senden daha çok kazanacağım. Göreceğiz. Şu an burada gördüğün tek şey zavallı bir toy. Hatta şöhret ölçerimde hiç bu kadar düşük bir şöhret seviyesiyle karşı... Ne diyorsun lan sen? Ha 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 ha. Neden bahsettiğimi bile bilmiyorsun değil mi? Bizim meslekte asıl önemli olan şöhret seviyesidir. Sana yeni fırsatların, paranın ve şöhretin kapısını aç. Abi. Ancak yeteneklerini arttırıp daha prestijli dükkanlara geçerek şöhret seviyeni arttırabilirsin. Gerçi bahse girelim, sen acemi bile olamazsın. Hadi lan oradan. Senden daha iyi olacağım. Bekle abi. Senden daha iyi olacağım abi. Günaydın, benim ismim Jennifer Clooney. Şu değerli parçayı kesinlikle satın alman lazım. Yanımda bayağı para var. Yanımda. Bu. Oo. Bir dakika. Oo. 2500 dolar. Nadir efsaneli bir ürün satıyor abi. Al <laughs> al diyorlar. Al diye çığlık atanlar var abi. Bak oyunu bilenler de bana şey yapsınlar. Anlatsınlar. Of. Bakalım. Rehber tüyosu. Şimdi o adam, kadınla pazarlık yapacağız. Şimdi kazancına olabileceğini arttırmak için müşteriyle pazarlık edebilirsin. Sağ alttaki mavi butonları kullanarak teklifi değiştir. Bunun yerine ok işareti ile tam bir fiyat sunman da mümkündür. V tuşu ile teklifini yap veya X tuşu ile pazarlıktan çık. Tahmini 2000. 2500. Nasıl fikir? 2500'e ucuza mı gider abi?
Hım diyor, düşünüyor. 2500 onu. Süper, teşekkürler. Aldı mı lan? Aldı lan. Woo! Kazıkladık. Selam dostum, benim adım Mave Ramiro. Şuradaki parça almalıyım. Eminim bana satmak istersin. Neredeki parça bunu? Durum kötü. Sıra dışı. 630. Bakalım. Satalım abi. Şimdi dur bunu geç. Şimdi 840 diye düşünüyordum. Bak. Normalde 630 dolar. Şimdi ben bunu 1000'e satsam alır mı bunu? Sizce? Çünkü baksanıza parası var gibime geliyor. 900 yap abi. Tamam, 950 son teklif. İyi mi? Alır abi 1K. 1000 yap. Tamam, 1000 yaptım. Olmaz. 910'a ne dersin? 910'a tamam diyelim mi? Hayır. 950. Bilemedim. Bence 930 daha uygun. 940. Son teklifim. Abi 940. Diyor. Düşünüyor şu anda. Tamam, anlaştık. Woo! Bu da gitti. Güzel. Evet. Şu anda YouTube'dan izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Yanlış yaptım. Eğer farklı bir olay varsa lütfen yorumlara yazın. Sonraki bölümlerde severseniz ve daha çok like oranı gelirse arkadaş, güzel bir like oranı gelirse seriye devam ederiz. Bana yardım edebilirsiniz yorumlarda. 940 dolar anlaşmaya vardım. Tamam. Güzel. Güzel. Para aldık abi. İlk kazığımızı attık abi. Günaydın, ben Kara. Joe. Ve gezinirken şu raftaki ürünü gördüm. Bana sat yoksa çok üzülürüm. Bak bu çok kötüydü. Ben bunu elden çıkarırım. Bakalım abi. Teklifin ne? 300'e bırakırım. 300 çok mu ya? 350 diyelim. 350. Abi bunlar bana geri dönüşü ne oluyor bilmiyorum. Birazdan göreceğiz. Oyun daha yeni tanıyoruz. Senin teklifin 350 dolar ama benimkisi 310. 330. Bilemedim ki. Aha, aldı. Aldı abi. 330'a da aldı. Güzel. Çok iyi. 9000 dolar yaptık paramızı. Merhaba, nasılsın? Sen arabası. Aa, bu yine geldi satışa. Durumu çok kötü. Alsak mı bunu ya? Bizim envanterimizde ne kadar ürün kaldı? 3 tane ürünümüz kalmış arkadaşlar. Şu kadar ürünümüz kaldı elimizde. Bizim şimdi satış yapmamız için ürün de gerekiyor bir yandan. Abi onu 1500'e satarız. Alsak mı ya? Dur bakalım ne kadar teklif sunuyorsun? Şimdiden söyleyeyim, 400 dolardan fazla uzaklaşmam.
Diyorsun ha? 460 dolar teklif sundu. Bence onu alalım. Daha pahalı elden çıkarırız. Ben direkt anlaşmaya varıyorum. İş pazarlığa girmedim bu arkadaşla. Her 7. gün sonunda haftalık masraflarını ödemen gerekeceğini unutma. Aa, bakın her 7 gün içerisinde arkadaşlar masraf ödüyoruz. Kaldığımız yerin kirasını mirası veriyoruz galiba. 3780 dolar elde ettik. Çok iyi abi. Eksi 980 dolarımız gitti. İş alsak mı? Kiralık dükkan. Yeni bir dükkana tanışanı... Oo, para çok pahalı lan. Yo yo. Daha taşınmayalım. Birazcık para kasalım, öyle taşınalım. Kiralık dükkan geç. Profil uzmanı iş arıyor. Paramız yok, alamıyoruz. 10.000 dolar istiyorlar. Profil uzmanı iyi bir dedektiftir. İnsanlara ve eşyaları... Aa, çalışma alanım yokmuş. Zaten alamıyorum hiçbir şekilde. <clears throat> Ya bu gelişip gelişip arkadaşlar böyle milyonluk evlere satış, yani milyonluk yerlere geçiyorsunuz. Daha oyunun başındayız. Bakalım bitirecek miyiz oyunu? Merak ediyorum. O zaman ben açıyorum dükkanı. Bakalım kimler hangi ürünle ilgileniyorlar. Merhaba, nasılsın? Benim adım Carwood Birch. Şuradaki parçayı sevdim. Hangi parçayı? 1600 dolar elde ediyormuş. Dur bakalım ne kadar verecek. Bakalım. Kaç verirsin? Bak. 2000'e kakalarım ben bunu. Nasıl fikir? 2000. 2000'e bir şey yapalım mı abi? Pahalıya satmazsan batırız. Aynen. Beni yolabileceğini sanma. Benim aklımda 1500 vardı. Hadi lan orada. Yürü git. Kabul etmiyorum. Satmam. Satmam abi. Satmadım. Günaydın, benim adım. Oğlum ne manyak isimler koyuyorsunuz. Iris Livingston. Ve şunu değerli parçayı istiyorum. Bugün benimle gelecek. Neymiş o? Ha, 2000 veriyorum abi. Haberin olsun he. Şimdiden anlaşalım. 2000. 2000 yani. Ya 2000'in üstüne, 2000'in altına satmam. Ya 1100 dolar ne kardeşim? Ya bana gelişi 1600 bunun. Bana gelişi 1600 kardeşim. İstemiyorum, yürü git. Ya bugün sıfır kazanç. Biraz kötü oldu ama yani satmam abi. Yok. Bana gelişi 1600. 1100 dolar veriyor abi. Böyle bir şey var mı? Birazcık zorlayacağım. Dur, ilerleyen saatlerde zorlarım. Daha oyunun başındayız ya. O yüzden daha sıkıntı yok. Merhaba, günaydın, ben Rus Nadal. Şöyle bir şey buldum. Biraz para lazım da. Silah satıyor ne? He. Kanka.
Hadi lan oradan, beni kazıklıyorsun. Ben buna kaç veririm biliyor musun? Ben buna 30 veririm. 30 veririm yani, 30. 35 veririm hatta. 35. Ya yürü git lan. Manyak mısın? 74 dolar deyip duruyor ya. Almam abi. Aslında alsak ucuz bir şeydi ya. Alsa mıydık? Neyse boş ver ya. Daha pahalısı gelir abi. Sıkıntı yapmayın. Daha oyunun başındayız. Öğreniyoruz. Kaybetsek bile arkadaşlar tekrar başlayarak öğreniriz. Oyunu öğrenme sürecindeyiz. Abdullah kesene bereket. Sana çıktı galiba. Şu an kazandıklarını atıyorsun. <clears throat> Heh. Reis. Bak. 1200'den fazla uzaklaşmam ha. Kardeşim bana gelişi 1600 ama bak. 1600. 1700'e satarım hadi. Sana 1700'e bırakıyorum. Nasıl fikir? 1720 hatta. Evet seni aptal <laughs> Evet seni aptal zannediyorum. 1340 yaptın. Bak bana gelişi diyorum bak. 1700'e düştüm. Bir düşüneyim. Belli ki anlaşamayacağız. Bu kadar yeter. Beynini yıka. Beynini yıkama ne oluyor arkadaşlar? Beynini yıkama olayı. Ne olduğunu bilmiyorum. Kafasını karıştırmaymış galiba. Ne diyorduk? Başarıyla müşterinin kafasını karıştırdın. Artık tekrar pazarlığa oturabilirsin. Aa, bu beyaz kötü oldu lan. Fiyatı düşürdü. Hadi lan yürü git. Zaten gözüm şey yapmamıştı. Bugün de boş geçirdik abi. Dur ya. <clears throat> Tamam. Beynini yıkama olayını da öğrenmiş oldum. Ama bugün de para çıkmadı bize. Tamirci iş arıyor. Kiralık dükkan. Ne? Oha! Ben burayı alamam oğlum, param yok. Birazcık daha para kasalım, öyle alalım. Heh, biri bir şey satacak. Merhaba. Ne satıyorsun? Aa, alıyorsun. Ne? Masa alacaksın ha? Sana ne kadara bırak? 700'e bırakırım. Evet, bir adam daha kazıkladık. Çok iyi abi. Güzel. İlk günün kârı. Merhaba, benim adım Santesia Lee. Tam da şu raftaki ürünü istiyordum. Sen de kurtulmak istiyorsun belli ki. Ha, klozet almaya geldin yani. Yani klozet almaya geldin reis. Abdullah. Kesene bereket. Tamam. Şimdi kanka 475 veriyorsun ha. 550.
495 düşünüyorum diyor. 510. Emin olamadım. Heh, tamam, güzel. Kabul etti. Yine kabul etti. Birazcık daha kar elde ettik. Şimdi eşya almamız lazım. Eşyamız kalmadı lan. Merhaba, benim ismim Geoffrey Hatch. Az önce şuradaki parça fark ettim. Onu almak istiyorum. Oo, bayağı pahalıya satıyor. Alıyor. 900 olsa. Tamam. Güzel. Abi 440'a aldığım şeyi 900'e sattım. Hadi eyvallah. Baksana, ucuza aldığımız şeyi daha pahalıya sattık. 900 dolara sattık abi. Çok iyi değil mi? Aslında daha pahalıya satabilirim biliyorum ama şu anda oyunun mekaniklerini anlamaya çalışıyorum. İyi, bugünün iyi kar yaptık abi. 5000 evet. Kaç aldık abi? Evet, 5890 brüt hasılat elde ettik. Bugün abi 2110 dolar kazanmışız. Bence güzel. Güzel. İşçilerim burada abi. Bunlar benim işçilerim. Bunları kovabiliyorum daha sonra. Ama şimdilik kovmaya gerek yok. Bunlara 1000 dolara sezgiyi mezgiyi arttırabiliyorum. Sezgiyi 1000 dolar arttırayım mı arkadaşlar? Arttırsak güzel olur mu? <clears throat> Arttırayım mı? Kazıkçı Miro. <laughs> Kazıklamaya çalışıyoruz milleti. Ya tamam, arttırdım. 1000 dolar vereyim abi. 10.000'e düşüreyim parayı. Tamam. Open. Bugünü de açıyorum. Yalnız elimizde sadece bir tane eşya kaldı. Bize eşya satmaları lazım. Heh, alıyorum abi. Sana miras kalmış. Ne kadar satıyorsun? 860 tahmini. Bakalım. Ha. 500'e alırım. 530. Hah, 530'a aldık abi. Normalde 860'mış. Güzel bir ürün aldık. Selam, benim ismim Bruce Griffin ve küçük bir hazine elime geçti. Ne yapmak istediğini anlamışsındır herhalde. Hazine? Alalım bakalım neymiş? 320. Ne kadar satıyorsun bana? He, ben mi karar veriyorum? Ben buna 191 TL veririm. Bence 265 daha uygun. 260. 251.
256. <laughs> Güzel pazarlık. 256'ya kakaladım. Ya az bir kar yaptık ama yine de kar kardır abi. Sen almadın Bobo West. Küçük bir hazine satmaya geldim. Biraz para lazım da. Bakalım neymiş. Bugün full eşya alımına ayırıyorum abi. Eşyalarımızı alalım. Daha sonra en pahalıya satarız. Çok kötü durumdaymış. Ben buna var ya ne kadar veririm biliyor musun kanka? Ben buna 40 veririm yani. 46 hatta. 51 ha. Tamam ya, kabul ettim. Daha pahalıya satarım ben bunu daha sonra. Evet, bugün hiçbir kar elde edemedik. 1180, 1837 dolar zarardayız ama ben o zararı şimdi şey yapacağım abi. Katlayacağım. 3-5 kuruşla nasıl zengin olunur? Size onu anlatıyorum şu anda. Bugünün kiralık dükkanı neymiş? Çılgın bir bilim insanı Hill Halve'deki saat kulesinin yanındaki belediye mülküne zarar vermekten suçlu bulundu. Ha. Oha, 300 bin dolar. Geç. 10 bin dolar. Oğlum param yok daha. Daha biraz para kasmamız lazım. Şimdi şu an küçük paralarla oynuyoruz arkadaşlar. Daha sonra daha büyük rakamlarla dönecek bu işler. Batuhan, kesene bereket. Merhaba, nasılsın? Adım Claria Fruit. Şuradaki parçayı koleksiyonumda görmek isterim. Bana satar mısın? Ha bak, buna daha pahalıya satacağım bak. Bakalım. 85. 100'e anlaşırım. Bir düşüneyim. Güzel. Abi 50 51 dolara aldığım şeyi 100 dolara kakaladım abi. 50 dolar kar. Easy. Çok kötüydü o abi. Bugün bir müşteri geldi ya. Abi bize müşteri lazım. Ha. Buraya taşınalım mı arkadaşlar? Aa, 7000 dolar kapora vereceğiz abi. Haftalık ücret 210 dolar. Ne diyorsunuz? Paramız bitecek ama bence taşınmayalım. Abi bak 7000 dolar verirsek kaldı 3000 dolarımız. Al abi. Al diyen çok var. Taşın diyen. Abi size inanıyorum. Taşındım abi. 2000 dolarımız kaldı arkadaşlar. Artık daha çok fazla müşteri en değerli eşyalarını satmak için senin dükkanın gelecek. Çok iyi. Şöhret seviyesi arttı abi. Çok iyi. Devam. Açalım. Yeni dükkanımız. Yeni dükkanımızda ilk işimiz. Bakalım kimler geliyor. O silah satıyor ha. Eşsiz bir parça var. İlgini çekeceğine eminim.
Nadir. 780 dolar. Ben buna ne kadar veririm biliyor musun kanka? 400'den piyasayı açıyorum. 400'e alır mı lan? 405. 710. 770. Abi 710 diyor ya. 770 diyor ya. Fazla. 610. Yıka lan beynini. Şimdi şöyle yapacağım. 550. 770 diyor. 600. Son kararım. 750. Yok, almıyorum abi. Parayı iyi kullanmamız lazım. Şuradaki parça almayı düşünüyorum. Onu bana satmalısın. Şimdi sana güzel bir para, sana bir güzel bir kazık atmamız lazım reis. 270 de düşünüyor. Ama ben 385'e satıyorum. Git bari. Almıyorsan alma. Aa. Bakıyorum ve dediğine göre sen hala ah be şöyle seviyen yükselmiş. Bahsi ben kazandım. Evet 1500 1500, oh yeah. Evet, evi aldığımız için arkadaşlar şöhret seviyemiz arttığı için adamındaki iddiaya girmişiz. İddiayı kazandık ve 1500 dolar ekstradan para aldık adamdan. Tamam, bahsi kazandığını kabul ediyorum ama bu hiçbir şey değiştirmiyor. Şehirdeki en iyi ikinci el dükkanı hala bana ait. He, öyledir. Burası fazla iş yapmaz. Gör bak. Bir dahaki gelişimde kesin batmış olacak. Evet. Rüyanda. Merhaba, ismim Gabriella Berkal. Ve satman gereken bir şey var. Süper değil mi? Aa, Gamepad. Bak bunu alırım. Biz oyuncu adamız abi. 330'dan anlaşabiliriz. 295. 315. Son kararım. Ama aldım, tamam. Daha pahalıya satacağım ben onu. Gözlük satıyorsun ha? 2017 yılında üretilmiş desenli gözlük. Bakalım. Tamam, yeni 205. Kötü durumdaymış ama. 150 veririm abi. 215. Oo, olmaz. Bana girişi 205. Olmaz. 195. Alsak mı almasak mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? 150'den aşağı inme. Alma abi. Almayayım ya. Almayayım. Evet. Bugün arkadaşlar 7. gün olduğu için galiba evet, haftalık istatistik şey oldu. 1500 dolarımız gitti. İyi. İddiadan kazandığım parayı vermiş oldum.
It's running.
It's running.